Resimde 16 tane kibritten bir şekil oluşturulmuş. Peki size sadece 2 kibritin yerini değiştirerek kibritlerden 4 tane kare oluşturun desem hangi kibritlerin yerini değiştirirdiniz? Örneğin bu bir kare ve sizden bunun gibi 4 tane oluşturmanızı istiyorum ve sadece 2 kibritin yerini değiştirerek. Süreniz 20 saniye ve süre başladı. Süreniz bitti. Resimde okla gösterilmiş 2 kibriti buraya alırsak 4 tane kare oluşturmuş oluruz. 50 km hızla kuzeye giden bir elektrikli tren varmış. Ancak hava çok rüzgarlıymış ve rüzgar güneye doğru 100 km hızla esiyormuş. Peki trenden çıkan duman ne yöne doğru eser? Güneye mi kuzeye mi? Süreniz 20 saniye ve başladı. Süreniz bitti. Aslında duman hiçbir yöne esmez. Çünkü elektrikli trenden duman çıkmaz. 40 dakika yandığında biten 2 tane mum var. Bu mumları kullanarak 30 dakikalık süreyi nasıl ölçeriz? Tek kullanabileceğiniz şey bir çakmak ve 2 mum. Başka bir şey kullanamazsınız. Süreniz 20 saniye ve süre başladı. Süreniz bitti. Bir tane mum alıp alt ve üstünden yakıyoruz. Aynı anda diğer mumu da sadece üst tarafını yakıyoruz. Alt ve üstünden yaktığımız mum 20 dakikada bitecektir. İlk mum bittiğinde ikinci mum da altını yakıyoruz ve o mum 10 dakika daha yanacaktır. Böylelikle 30 dakika süreyi bulmuş oluruz. Sırasıyla 3 tane dolu, 3 tane boş bardağımız var. Tek bir hamle yapma hakkınız var ve bardakların sırası her dolu bardağın yanına bir boş bardak gelecek şekilde olsun. Yani dolu boş, dolu boş, dolu boş şeklinde. Unutmayın, tek bir hamleniz var. Süreniz 20 saniye ve başladı.
Süreniz bitti. İkinci sıradaki dolu bardakla 5. sıradaki boş bardağın yerini değiştirdiğinizde soruyu cevaplamış olursunuz. 3 adam var. Biri kör, biri dilsiz, biri sağır. Sağır olan adam ölüyor. Peki dilsiz olan adam kör olan adama bunu nasıl anlatacaktır? Yani dilsiz adam sağırın öldüğünü nasıl köre anlatır? Süreniz 20 saniye ve başladı. Süreniz bitti. Dilsiz adam kör adamın bir elini kendi kalbine koyar. Diğer elini de ölen adamın kalbine koyar. Böylelikle ölen adamın kalbi atmadığı için kör onun öldüğünü anlayacaktır. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.